İyi bayramlar.
Kızım, iyi bayramlar bebeğim. Al, anne ödül veriyor. Küskün müsün sen? Seni sokağa attılar diye küskün müsün? İnsanoğlu, normal. Nankör.
Oy.
Tamam, bırak kalsın. Diğerlerine gidelim. İyi bayramlar.
Kız sen kayboldun mu? Ne kadar güzelsin ya.
İyi bayramlar oğlum.
Gel sen de gel.
Gel. Gel bakalım. Ne kadar güzel gözlerim var. Kaldır bakayım. Kaldır. Kaldır gözlerini görelim. Biri versene ödül hayatım ona. Hadi kızım, nerede gözlerin? Gözlerin nerede? Siyah ve mavi. Oh. Al bak, annene veriyor sana bak. Gel yanıma. Hoş baba, kurban sana ya. O nerede? Bizim kızımız mı? Kızım. Verdin mi?
Verdim, verdim, verdim.
Kızım. İyi bayramlar. İyi bayramlar kızım. Çok tatlı. İyi bayramlar. Yok yavrum, nasıl bakacağız yavrum ya? Bana bak, bana bak. Bana bak, bana bak, bana bak.
Tamam yesin.
Benim o, benim o. Çok tatlı, evet, pamuğun küçüklüğü gibi.
Ama küçük bayram şekeri.
İyi bayramlar, iyi bayramlar bebeğim. İyi bayramlar bebeğim.
Ne kadar güzel. Çok şey niye yedin ya?
Ne yedi ki? Koy iki tane. Al, bir tane büyük ver ya.
Yemiyor ki.
Yer yer. Al kızım, al bakayım. Al. Hadi iyi bayramlar kızım.
Ne yiyorsun sen?
Tamam, hadi iyi bayramlar. İyi bayramlar babacığım.
Bu yeni. Yok.
Atmışlar bunu hayatım. Bu cins bir hayvan.
O küçük var ya.
Ve çok küsmüş hayata. Sahiplerini bekliyor.
Dört yaşında falan.
Küsmüş.
Sen bakarsın.
Yok be hayatım ya. Nasıl bakayım ya?
Tamam, arkadaş olsun.
Piş, piş, piş. Bu baban kurban. Bunun tıraş falan da olması lazım. Gözleri açamıyor. Baksana. Eyvah. Bunun tıraş etmek de lazım. Öyle güzel dünyası var ki hayatım. Nerede benim oğlum? Hani benim oğlum? O benim. Hayır.
Bak bu bayram gününde bunlar atanı var ya. İnşallah Allah belasını versin. Atılır mı? Bu ne kadar güzel bir köpekler baksana.
Bu da öyle. Baksana buna hayatım. Nasıl giriyor içime. <gasps> Of. Şuna bakar mısın? Ne oldu, ağlıyor musun? Evet. Neyse, arkadaşları var. Burada yiyebiliyorlar, içebiliyorlar. Problem yok. Şuna bakar mısın aşkım?
<laughs> Gel gel bana gel.
Bu bir gözlere kurban. Bana bak. Bana bak kızım.
Bana bak. Ay, ağlayacağım şimdi. <laughs> Bunun bakışlara bak.
Çok güzel bir hayvan. Çok gözler ne kadar güzel. Yemyeşil. Gel sen. Sen de, sen de gel. Sen de gel. Hayır, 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 hayır. Ne? Ne istiyorsun?
Ne oldu? Bana bak.
Kıskanç. Kıskanç. Buraya çık.
Oy.
Buraya çık. Kıskanç. Kıskanç. Gel sen. Gel. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Ne? Seni mi seveyim? Ne? Hayır, gel. Hayır, hayır, hayır. Hayır, gel. Hayır. Dur. Sese bak.
Ay ne kadar güzel bir şey bu. Bu ne kadar güzel bir şey. Oğlum kız kalk. Tamam sen, sen de evet çok
Ne kadar güzel. Yanaşıyor. Ayrılmak istemiyor hiç hayatım. Paytak. Hayatım. Ne oldu? Kızım onlar iyiler burada, iyiler. Ne oldu yavrum? Onu bırakınca sana dokunuyor, sev beni.
Kız bu ne? Bir, iki. Aa.
Evet, orada bir gariplik var hayatım.
<laughs> Kız bu ne?
Dur telefonu yeme kızım. <laughs> Ne? Ne istiyorsun? Gözlerin güzeli.
Sen de çok güzelsin evet. Evet çok güzelsin sen ya. Evet. Ne getirdin benim?
Hadi gidelim ya. Moralim bozuldu. Bitti mi hepsi ya? Bütün bütün verdin. Bu hiç yemedi değil mi? <clears throat> Gel bakalım. Benim minik prensesim. Benim güzel kızım. Nerede benim oğlum? Hani benim güzel oğlum? Koca oğlan, ayağına ne oldu oğlum senin? Koca oğlan, iyi bayramlar oğlum. İyi bayramlar benim oğlum. Benim oğlum, iyi bayramlar. Benim kara oğlum, benim kara oğlum, benim akıllı efendi oğlum. İyi bayramlar, iyi bayramlar. Al baba bayram hediyeni de versin. Hadi bakalım. Hadi. Al. Yemiyor mu?
Oğlum, yemiyor mu? Al bayram hediyen. Aferin benim oğlum. Hadi iyi bayramlar. Prenses, bitirdin mi? Bir tane daha istiyor musun? Bir tane daha istiyor musun? Al bakalım. Al bakalım hadi. Aferin benim kızım. Koca oğlan, sen de istiyor musun bir tane daha? Al bakalım, aferin sana. Tamam, bekle. Gel. Ödül. Ödül istiyor musun? Sen ödül istiyor musun? Aferin benim oğlum. Sen istiyor musun? Oğlum. Benim yakışıklı oğlum, günaydın. İyi bayramlar. Ödül ister misin? Al bakalım. Aferin. Sen? Hadi sana da iyi bayramlar. Evet. İyi bayramlar oğlum. Sen de istiyor musun? Tamam, vereyim sana da bir tane. Al bakalım. İstemedin mi? Peki. Kim geldi? Benim kızım. Kim geldi benim kızım? Kim geldi? Hayır, yemiyorsun, onlar senin değil. Tamam. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum babacığım, tamam.